İnanın İlyas Yalçıntaş'ın eserlerini ben de severek dinlediğim eserleri var.
Böyle güzel oluyor ha.
İnşallah İncir şarkısını hep birlikte söyleriz. Biliyorsunuz değil mi?
Merdivenden çıkamaz. Nereden çıkamaz? Az geri yanaş.
Şöyle bir cep telefonlarımızın ışıklarını yakalım. Basın mensuplarımızı da şöyle sahneden güzel bir fotoğraf alsınlar. Cep telefonlarımızın ışıkları. Haydi bakalım.
İyi yetişiyor mu?
Gazeteci arkadaşlarımıza on beş Temmuz Demokrasi Meydanımızdan şöyle güzel günün fotoğrafını hep birlikte verelim. Arka taraf. Bakın girişteki arkadaşlar. Sesim geliyor mu o tarafa? Cep telefonunuz yok mu sizin? Açalım cep telefonlarımızı.
Hadi ışığınız benden olsun. Işık da bir işe yarayacak.
Evet, cep telefonlarımızın ışıklarını yakıyoruz.
Yok şey. Ya video çekelim bir şey ya. Hani İlyas nerede?
Yanlış anlamayın.
Sadece birkaç dakika. Biliyorum.
Ben onunla çekiyorum.
Ama yapabileceğim bir şey yok. Sizi de tabiri caizse oyalamak zorundayım şu an. Ne diyeceğimi ben de bilmiyorum. Alkışlarsınız herhalde değil mi? Hadi bakalım.